Merhaba arkadaşlar, ben Efecan. Bugün sizlerle birlikte neden mi buradayım? Çünkü dolapla masanın yerini değiştirdik. Arkadaşlar neden iki haftadan beri video atmıyorum? Çünkü siz like atıp kanalıma abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz, tamam, teşekkür ederim ama video like atıp kanalıma abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Ee, eski burada arkadaşlar şurada dolap vardı. Sonra şurada da masa vardı. Ee, mas şimdi dolap burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Aa, işte öyle arkadaşlar. Şimdi masa burada. Bu da sandalyem arkadaşlar. Ee, burada şimdi dolap var. Burada da masam var. Arkadaşlar bu videonun şerefine like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. on abone, şu anda dokuz aboneyiz arkadaşlar. Bir abone sonra Brawl Stars diş şarkısını atacağım. altmış like'da dış sesin üstünü göstereceğim. seksen like'da dış sesle beraber video çekeceğim. yüz like'da dış sesle beraber dış ses dış sese ben Brawl Stars öğreteceğim. on bin like'da dış ses bana Roblox öğreteceğim. Evet arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olun. Şimdi yanımda Abdülisa var.
Merhaba.
Abdülisa, bu video kaç like atsınlar? Gel şuraya Abdül.
Bence kaç mı like atsınlar? Ee, tamam söyleyeyim. Bu video tam tamına yirmi like atsınlar.
Abdülisa gözük. Arkadaşlar Abdülisa'nın kanalının açıklama linki şurada, tıklayıp izleyebilirsiniz. Ama videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda biz sekiz abonedik, dokuz aboneyiz.
Evet.
Um, um, bu videodan bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Kısa bir video oldu. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın ve bay bay.